Değerli arkadaşlar merhabalar. Daha önceki videolarımızda otomatik vites şanzımanlı araçlarda yokuşta durduğumuzda neler yapmamız gerekiyor ondan bahsetmiştik. Yani boş vitese N'ye mi alacağız, sonra mı P'ye alacağız? Yani bütün derdimiz şanzımana yük binmemesiydi. Aynı şekilde manuel vitesli araçlarda da arkadaşlar yokuş yukarı bir vaziyette durduk. Aracımızı birinci vitese aldık. El frenini arkadaşlar doğru çekiş pozisyonu düğmeye basmadan bütün dişler yerine oturacak şekilde çektik. Ve şimdi arabanın geriye kaymadığından emin olmamız lazım. Ayağım debriyaj fren pedalında ve şimdi fren pedalını bırakıyorum arkadaşlar. Arabam geriye doğru kaymıyor. Demek ki el freni arkadaşlar geriye kaydırmıyor. O zaman şanzımana yük binmiyor. Eğer ben freni bıraktığımda arabam geriye doğru kayıyorsa el frenimi biraz daha yukarı doğru çekeceğim ve çektikten sonra tekrar ayak frenimi bırakacağım. Bu arada debriyaja basılıyım hala. Aracım şu an geriye doğru kaymıyor. Artık aracımı güvenli bir şekilde kontağını kapatabilirim. Fakat arabamızın el frenini çektiğimizde arabamız geriye doğru kayıyorsa arkadaşlar, ne kadar çekersek çekelim hala geriye kayıyorsa kontağı kapattığımızda arkadaşlar şanzımana biraz da olsa yük binecektir. Aynı şekilde aracın önü aşağı doğru bakıyor. Yokuş aşağı bir yerde durduğumuzda da aynı şekilde bu sefer vitesimizi tam tersi geri vitese alarak el frenini sağlam bir şekilde çekerek önce frenimizi bırakacağız. Eğer araç arkadaşlar kaymıyorsa bütün yük el frenine binmiştir. Kontağımızı rahat bir şekilde kapatabiliriz.